bir Kasım seçim sonuçları değerlendirilmeye devam ediliyor. Kim nereden ne kadar oy aldı, neden öyle oldu konuşuluyor. Ama en manidar sonuçlardan biri yurtdışı seçmenin tercihleri. Çarpıcı sonuçlar var. Bu sonuçları başta siyasetçiler, istatistikçiler, düşünce merkezleri, hükümet ve özellikle istihbaratın çok iyi irdelemesi gerekiyor. Ortaya çıkan tablodaki tercihler tamamen bir rastlantı mı? Bazı ülkelerdeki Türk seçmenler bir şekilde yönlendiriliyor mu? Ya da başka bir durum mu var? Çünkü önümüzdeki tablo bir anormallik olduğu kanaatine sebep oluyor. Nasıl mı? Almanya, Avustralya, Belçika, Bosna Hersek gibi ülkelere bakıldığında Türkiye'deki tabloya benziyor. Bu ülkelerde AK Parti birinci parti. Fakat devamında görüleceği gibi hiç umulmadık ülkelerde C H P birinci olduğu gibi bazı ülkelerde de ilginç şekilde H D P açık ara birinci parti konumunda çıkmış. Bunun sebepleri üzerinde düşünmeye sizce de değmez mi? İşte ülke ülke yurtdışı seçim sonuçları. Almanya, AK Parti yüzde elli dokuz nokta kırk dört, H D P yüzde on altı nokta yirmi, C H P yüzde on dört nokta seksen iki, M H P yüzde yedi nokta iki. Avustralya, AK Parti yüzde kırk beş nokta sekiz, C H P yüzde yirmi sekiz nokta altı, H D P yüzde on sekiz, M H P yüzde dört nokta dokuz. Belçika, AK Parti yüzde altmış dokuz nokta üç ile birinci. Bosna, AK Parti yüzde elli beş nokta dört, C H P yüzde on dokuz nokta dokuz. H D P'nin birinci çıktığı ülkelere gelince, P K K'nın legal siyasi uzantısı H D P, İngiltere ve İsviçre'de birinci parti olurken, İspanya'da ise C H P'nin ardından ikinci oldu. AK Parti İsviçre'de ikinci, İngiltere ve İspanya'da üçüncü oldu. İşte H D P'nin birinci olduğu ülkeler. İngiltere, H D P yüzde elli dört nokta yedi, C H P yüzde yirmi bir nokta üç, AK Parti yüzde on dokuz nokta sekiz, M H P yüzde iki nokta üç. İsviçre, H D P yüzde kırk sekiz nokta yedi, AK Parti yüzde yirmi yedi nokta bir. İspanya, C H P yüzde kırk beş nokta beş, H D P yüzde otuz dokuz nokta sekiz, AK Parti yüzde sekiz nokta dört. bir Kasım seçimlerinin en dikkat çekici neticelerinden biri ise C H P'nin birinci çıktığı ülkeler listesi. C H P, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Çin, İran, İsrail, Katar, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, Bulgaristan, Gürcistan ve Güney Afrika'da birinci parti çıktı. Sonuçlar hayli düşünmeye değer. Amerika Birleşik Devletleri, C H P yüzde kırk dokuz nokta yirmi bir, H D P yüzde yirmi iki nokta yedi, AK Parti yüzde on sekiz nokta otuz altı, M H P yüzde yedi. Birleşik Arap Emirlikleri, C H P yüzde altmış üç nokta iki, H D P yüzde on sekiz nokta dokuz, AK Parti yüzde on bir nokta üç, M H P yüzde beş nokta dört. Katar, C H P yüzde elli yedi nokta bir, AK Parti yüzde on sekiz nokta altı. Kuveyt, C H P yüzde altmış bir nokta bir, AK Parti yüzde yirmi iki nokta on bir. Rusya, C H P yüzde kırk iki nokta üç, AK Parti yüzde yirmi yedi nokta iki.
İran, C H P yüzde otuz yedi nokta dokuzla AK Parti'nin önünde. İspanya, C H P yüzde kırk beş nokta beş, H D P yüzde otuz dokuz nokta sekiz, AK Parti yüzde sekiz nokta dört. İsrail, C H P yüzde kırk iki nokta yedi, AK Parti yüzde otuz dört nokta iki. Bulgaristan, C H P yüzde kırk üç nokta altı, AK Parti yüzde yirmi dört nokta üç. Çin, C H P yüzde kırk altı nokta üç, AK Parti yüzde yirmi üç nokta kırk dört. Güney Afrika, C H P yüzde otuz dört nokta beş, AK Parti yüzde yirmi dokuz, H D P yüzde yirmi altı nokta bir. Bu arada M H P'nin birinci olduğu ülkeye rastlayamadık. Belki vardır da gözümüzden kaçmış olabilir. Bu tabloyu görünce insanın aklından farklı düşünceler geçmiyor değil. Ancak kesin şudur demek doğru olmayabilir. Bu konulara kafa yoranların değerlendirmesi için paylaşmak ve dikkat çekmek istedik. Burada maksat şu partiler bu ülkelerde neden birinci oluyorlar meselesi veya politik bir eleştiri değil. Türkiye ortalamasını yansıtmayan bu tablonun siyasi, sosyolojik veya stratejik noktalarının araştırılmasını teklif etmek. Çünkü izah edilebilir bir tarafının olması gerekir. Yabancı ülkelerde yaşayan vatandaşlarımızın siyasi bilinçleri nasıl ve ne şartlarda şekilleniyor? Yaşadıkları ülkelerin siyasi ve sosyal ortamları ya da o ülkelerin Türkiye politikaları orada yaşayan vatandaşlarımızı ne düzeyde etkiliyor? O ülkeler bizim seçmenleri etkilemek için özel bir çalışma yürütüyor mu? Veyahut bizim vatandaşlarımız bazı ülkelere farklı siyasi sebeplerle mi gidiyor? Bütün bunları merak etmek normal değil mi sizce de?